Size en iyiyi sunmak için çok çalıştık ve sizi de sempozyumda aramızda görmekten büyük memnuniyet duyacağız. Dilerseniz bu yılki sempozyuma geldiğinizde sizleri neler bekliyor birlikte bakalım. Sabiha Gökçen Havaalanı, Mecidiyeköy ya da Kadıköy'den ücretsiz servisler ile Şile Gardens Otel'e geldiğinizde kapıda güler yüzlü bir karşılamayla sizleri bekliyor olacağız. Kayıt masasına kaydınızı yaptırdıktan sonra çanta ve evraklarınızı alarak eşyalarınızı bırakıp sempozyum alanına geçebileceksiniz. Sempozyum alanına geldiğinizde sektörün en önemli firmalarından oluşan sponsorların standları tüm katılımcıları bekliyor olacak. Fuaye alanında yapılacak keyifli sohbetlerin ardından kahve molasında, Şile'nin temiz havasında, balkonda iyi ki gelmişim dedirtecek bir ortam bulacaksınız. Yıllarca acil ve kritik vakalar hakkında dünya çapında eğitimler vermiş, interaktif sunumu ve vaka paylaşımları ile kalıcı bir eğitim vermesiyle tanınan, uzun yıllar sürdürdüğü akademik çalışmalarının haricinde bir klinisyen olarak da Banfield Hayvan Hastanesi'nde halen görev yapan Louis Tello, kritik vakalarda uygulayacağımız anestezik prosedürler için Profesör Doktor Özlem Güzel ile acil kalp problemlerinde ve acil böbrek hastalarında yaklaşım konusunda yine yıllarca Amerika'da çalışmalarını sürdürmüş bir hocamız olan Profesör Doktor Hasan Albasan bizlere 2 gün boyunca unutulmaz bilgilerle etkileyici bir sempozyum sunacaklar. Sonrasında uzun süredir görüşemediğiniz meslektaşlar ve arkadaşlarınızla çay kahve eşliğinde sohbet ederek mesleki gelişmeleri irdeleyebilecek bir ortam bulacaksınız. Öğleden sonra tekrar bilimsel sunumlara katılacak, kahve aralarında standları dolaşacak ve çay kahvenizi ikramlarla birlikte keyifle yudumlayacaksınız. Otelde bulunan spa bölümünden randevu alarak faydalanabilecek, sunumların bitiminde güzel bir masaj yaptırarak kendinize de zaman ayırabileceksiniz. Sempozyumun akşamında gala yemeğimizi büyük bir salonda organizasyon ekibinin güzel sunumuyla birlikte güler yüzlü bir servis, soft bir müzik, lezzetli yemekler ve limitsiz yerli içki eşliğinde hep beraber yeme imkanımız olacak. Gecenin ilerleyen saatlerinde sohbet ve müziğin etkisiyle gala yemeğinin tadını doyasıya çıkaracağız. Tüm bunları 2 gün boyunca Şile'nin dinlendirici temiz havasında ve günlük şehir hayatından uzakta bir mola halinde yaşayacaksınız. Sabah kalktığınızda çok şaşıracaksınız. Çünkü İstanbul'un kötü havasında ne kadar uyusanız da dinlenemediğiniz halde Şile'de akşam yemeğinin tüm eğlencesine ve geç saatlere kadar süren sohbetine karşın dinç kalkacak ve bu ferah ortamda ikinci güne başlayacaksınız. İsteyenler güne deniz kenarında yürüyüş yaparak ya da parkurda koşarak zinde başlayabilecekler. Yöresel lezzetlerin de bulunduğu güzel bir kahvaltı yapıp yeni bilgilerin bizleri beklediği sunumları dinleyeceğiz. Ayrıca sempozyum süresince değişik sürprizler de bizleri bekliyor olacak.
2 gün boyunca kahve araları sohbetlerle, öğle yemekleri zengin açık büfe eşliğinde ve oturumlar kitap bilgilerinden çok öte olan vaka ve deneyimlerin aktarıldığı sunumlar ile gerçekleşecek. Sempozyum sonrasında isteyenler Sabiha Gökçen Havaalanı'na, Mecidiyeköy'e ya da Kadıköy'e ücretsiz servisler ile dönecekler. Sizler için bu 2 günlük programı en güzel şekilde düzenlemeye özen gösterdik. Sizlerin de memnun kalacağına inanıyoruz. Biz hazırız. Ya siz?